Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinin soru çözümüyle karşınızdayız. Birinci sorumuz, yukarıda meydana gelen olaylardan hangileri endotermiktir diyor. Endotermik yani ısı alan reaksiyonlardandır diyor. Şimdi bir buzulların suya dönüşmesi. Buzullar dediğimiz aslında suyun katı hali mi? O zaman katı halinden suya yani sıvı haline dönüşmesi için ısı alması gerekmiyor mu? Kesinlikle, yani endotermik bir reaksiyondur. Endotermik, bunu alıyoruz. İki. Şimşek çakarken havadaki azot gazının yanması. Aslında söylemek istediği tek şey şurada gizli. Azot gazının yanması. Arkadaşlar bütün yanma olayları egzotermikken e, havanın, havadaki azotun yani azot gazının yanması endotermik bir reaksiyondur. Bu bir istisnadır, o yüzden önemlidir. İlla sorusu gelir. Üçüncü, pillerin çalışması. Arkadaşlar pillerin çalışması egzotermik bir reaksiyondur. Önemlidir. Soruda gelir muhakkak burada geldiği gibi. Egzotermik olduğu için bunu almıyoruz. O zaman bir ve iki olacak cevap, yani Bursa. Devam edelim. Yukarıda verilen olaylardan kaç, kaç tanesi egzotermiktir? Yani ısı veren reaksiyonlara örnektir demek istiyor aslında. Bir, suyun elektrolizi. Arkadaşlar suyu elektroliz etmek için dışarıdan enerji vermemiz gerekiyor. Çünkü bu olay istemli değil, istemsiz bir olay. O yüzden dışarıdan enerji vererek reaksiyonu zorlamamız lazım gerçekleşmesi için. O zaman bu ne? Endotermik. Bunu almıyoruz. Kar yağışı. Kar yağışında arkadaşlar aslında hal değişimlerinin e, ters yönlüsü. Yani ne oluyor? Katı sıvıya dönüşmüyor da sıvı katıya dönüşüyor. Havadaki su buharı önce e, soğuyarak damlacıklara yani sıvı haline dönüşüyor. Sonrasında hava daha da soğuksa e, soğuk e, kısımla karşılaştığında su damlaları kar tanelerine dönüşüyor. Yani burada e, ısı alan şeklinde bir e, hal değişimi söz konusu değil de ısı veren şeklinde bir hal değişim söz konusu. Hatırlayınız, katı, sıvı, gaz. Burada sıvının buhar halinden katı haline doğru dönüş, yani ısı veren bir reaksiyon, bir hal değişimi söz konusu. E, zaten kar yağdığı zaman hava daha bir ılıklaşır. O soğukluk gider. Biraz daha ılıman bir hava olur. E, tabii o soğuk havada ne kadar ılıman bekliyorsanız. E, bu nedenle kar yağışı egzotermik bir reaksiyon örneğidir. O zaman bunu alıyoruz. Egzotermikler istiyor çünkü. Demirin paslanması. Paslanma yani oksijenle reaksiyona girme, yani yanma reaksiyonu. Biz ne dedik? Azotun yanması haricinde diğer tüm yanma reaksiyonları egzotermik reaksiyonlara örnektir. O yüzden bu da egzo istediğimiz seçeneklerden. Kuru buzun süblimleşmesi. Kuru buz dediğimiz arkadaşlar karbondioksit.
Kuru buz karbondioksitin katı hali. O zaman katı halinden süblimleşme dediği gaz haline dönüş. Burası ısı verense burası ısı alan bir hal değişimi örneğiydi. O zaman kuru buzun süblimleşmesi de ısı alan reaksiyonlara, endotermik reaksiyonlara örnek istemiyoruz. Kovalent bağların oluşması. Bağların oluşması. Arkadaşlar bağların kopması için bağı kopartacak kadar enerji gerekir. Yani enerji alan reaksiyonlardır. Endotermik reaksiyonlardır. Ee, bağların kırılması. Bağların oluşması da tam tersi egzotermik reaksiyonlardır. Egzotermik, o zaman bunu da istiyor. Bağ oluşumu endo, şey özür dilerim, bağ kopması endo, bağ oluşumu egzo. E, sodyum metalinin suda çözünmesi. Arkadaşlar sodyum metalini suda çözdüğünüz zaman zaten bu çok şiddetli bir tepkimedir. Sodyumun suyla tepkimesi. Dışarıya ısı verir, e, enerji verir. Hatta büyük böyle kıvılcımlar vesaireler çıkar ve kap ısınır arkadaşlar. Yani egzotermik reaksiyonlara örnektir. O zaman ne oldu? bir, iki, üç, dört. dört tanesi egzotermikmiş. Cevap C şıkkında mevcut. Devam edelim. Tepkimesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Ee, karbon monoksit gazı bir bölü iki O iki gazıyla reaksiyona girmiş, yani yanma gözlenmiş. Karbondioksit gazı oluşmuş ve elli iki kilokalori ısı açığa çıkmış. O zaman tepkime nedir? Egzotermiktir. Hatta delta H'ı yazmak istiyorsak nasıl yazacağız? Delta H eşittir eksi elli iki kilo kalori deriz. bir mol karbon monoksit yandığında elli iki kilokalori ısı açığa çıkar. Doğru. sıfır virgül beş mol karbondioksit oluştuğunda yirmi altı kilokalori ısı açığa çıkar. Arkadaşlar bir mol karbondioksit oluştuğunda elli iki kilokalori ise yarısı sıfır virgül beş mol karbondioksit oluşacaksa yarısı elli ikinin yirmi altı kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Bu da doğru. E, madde miktarına göre değişimde hatırlıyorsanız işlemiştik. Ceyhan'da karbondioksit gazının potansiyel enerjisi karbon monoksit gazından küçüktür. Potansiyel enerji grafiklerini hatırlayınız lütfen arkadaşlar. Girenler ve ürünler vardı. Bu egzotermik reaksiyon, egzotermik reaksiyonlarda büyük e, enerjiye sahip ürünler şöyle bir grafik gösteriyordu. Atıyorum şu an tamamen seksen iki kilojüllük e, enerjiye sahip bir kilokalorik enerjiye sahip bir girenler kısmı reaksiyon sonucunda e, otuz kilokalori enerjiye düşüyor. Aradaki farkı dışarıya veriyordu. Doğru mu? Dışarıdaki fark ne? elli iki kilokalori enerji. O zaman girenler seksen iki iken ürünler otuz mu olmuş? O zaman ne oldu? Ee, karbondioksit gazının potansiyeli bu arkadaş otuz çıktı. Karbon monoksit yani seksen ikilik kısımdan küçük mü oldu? Kesinlikle doğru arkadaşlar. Egzotermik reaksiyonlarda girenlerin potansiyel enerjisi ürünlerden daha fazlaydı. Bu sayıları ben farazi verdim. Gerçek değil, sadece göstermek için e, miktar geçişi nasıl oluyor o şekilde verdim. Denizli tepkimenin delta H'ı eksi elli iki kilokalori Dir. Doğru. Bunu en başta yazdık zaten. Eksi olacak çünkü egzotermik dışarıya veriliyor. Edirne. bir mol oksijen gazı tepkimeye girdiğinde elli iki kilokalori ısı açığa çıkar diyor. Buradaki eksi yazmaya gerek yok. Zaten açığa çıkar demiş. Ama e, tepkimede elli iki kilokalori ısı açığa çıkarken bir mol değil yarım mol oksijen kullanılmış. Burada bir mol diyor. Yanlış cevap Edirne'de mevcut arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki olaylardan hangisinin entalpi değeri negatiftir? Arkadaşlar entalpi değeri negatif ise tepkime neydi? Egzotermik. Delta H değeri yani entalpi değeri pozitifse tepkime endotermik idi. Bize sorulan şu. O zaman bakalım bakalım hangisi e, negatiftir? Yani egzotermik tepkimeyi e, veriyor. Hangi şık veriyor? Birincisi N iki e, reaksiyon sonucu iki tane N atomuna dönüşmüş. Yani aslında ne olmuş? Bu arkadaşın bağları kırılmış ve iki tane azot atomu meydana gelmiş. Bağ kırılması. Bağları kırmanız için sizin dışarıdan enerji vermeniz lazım. Yani endotermik bir tepkime olması lazım. Bu arkadaş endo, istediğimiz değil. Cep telefonun şarj edilmesi. Çok güzel. Cep telefonu şarj ederken aslında içindeki bataryayı, pili mi şarj ediyorsunuz? Pili şarj ediyorsunuz. Pil şarj edilmeden önce cep telefonunuzda çalışırken, siz bir şeyleri yaparken, işte oynarken veya arama yaparken pili kullanıyorsunuz değil mi? Bu egzotermik bir tepkimedir. Pil egzotermik bir tepkime örneğiydi. Ama boşalan pili tekrar doldurmak, şarj etmek endotermik bir tepkimedir. Pilin çalışması yani deşarj egzotermiktir. Pilin şarj edilmesi ise endotermik bir tepkimedir arkadaşlar. Yani bu arkadaş da endo. Deşarj yani pilin kullanılması egzotermik, şarj yani pilin tekrar doldurulması ters tepkime endotermiktir. Devam edelim arkadaşlar. Naftalinin süblimleşmesi. Hal değişim, katı halden gaz haline geçim, ısı alım yani endotermik bir tepkime. Demirin paslanması, paslanma, oksijenle tepkimeye girme yani yanma. Azotun yanması haricinde diğer tüm yanmalar egzotermikti arkadaşlar. İşte istediğimiz cevap burada. Kireç taşının parçalanması ile kireç elde edilmesi, burada da dışarıdan endo, e, ısı alınması yani endotermik bir tepkime olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da yazalım ama zaten cevabımız çoktan çıktı. Denizli'de mevcut cevap. Hadi bakalım devam edelim. Ne diyor bize? Tepkimeyi vermiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi C iki H altı gazı yedi bölü iki, yedi bölü iki yani üç buçuk mol oksijen gazı ile reaksiyona girmiş. Karbondioksit gazı ve su açığa çıkmış. Tepkimesinde girenlerin potansiyel enerjisi toplamı eksi seksen dört yetmiş.
seksen dört virgül yetmiş kilojül. Ürünlerin potansiyel enerjisi toplamı ise eksi bin beş yüz on iki virgül kırk kilojülmüş arkadaşlar. Buna göre diyor. Arkadaşlar tepkime egzotermiktir dediğine göre delta H'ın eksi çıktığını söylüyor olması lazım. Ee, ben delta H'ı nasıl buluyordum? Ürünler eksi girenler. Yani delta H eşit, eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler yapıyorduk arkadaşlar. Burada ürünler ise ne vermiş? Eksi bin beş yüz on iki virgül kırk. E, girenleri ne vermiş? Girenler ise eksi seksen dört yetmiş. Eksi eksi seksen dört yetmiş artı seksen dört yetmiş yapar. seksen dört yetmiş. Peki buradan ne çıkacak? Ee, sıfır, dört, yedi, on dört, yedi, yedi, bir, birden dört, on birden dört, yedi. Burada sıfır kaldı. sekiz, iki, burada dört kaldı. bin dört yüz yirmi yedi virgül yetmiş ama eksi bin dört yüz yetmiş, bin dört yüz yirmi yedi virgül yetmiş kilojül yapıyor arkadaşlar. O zaman delta H eksi ise tepkime egzotermiktir. Egzotermik bir tepkime. Yani bir doğru arkadaşlar. Tepkime ısısı delta H artı bin dört yüz yirmi yedi virgül yetmiş kilojüldür diyor. Yanlış. Artı değil eksi olacak tepkime. Egzotermik çünkü. Nereden anlıyorum bunu? Girenler eksi seksen dört yetmiş, ürünler ise eksi bin beş yüz on iki. Ürünlerin e, enerjisi eksi boyutunda daha düşük. Zaten biz e, ürünler eksi girenler yaptığımızda da sonucu rahatlıkla eksi olduğunu bulabiliyoruz. Gitti. Yanlış. Zamanla toplam entalpi azalır diyor arkadaşlar. Zamanla toplam entalpinin azaldığını e, görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ürünler eksi boyutta daha fazla eksi. Burada eksi kısım sizin aklınızda şöyle uyansın. Şurası sıfır. Tepkime koordinatını düşünün arkadaşlar. E, eksi seksen dört yetmiş, eksi bin beş yüz on iki virgül kırk. Hangisi eksi boyutta daha büyük? Eksi bin beş yüz on iki virgül kırk. Yani gittikçe enerji daha da düşmüş arkadaşlar. Bu da zamanla toplam entalpinin azaldığını söylüyor. Dışarıya enerji veriyor zaten. Kendi enerjisinden dışarıya paylaşıyor. Demek ki kendi enerjisini, yani maddenin enerjisi düşmüş oluyor. Dışarıya enerji vermiş oluyor. Bu da toplam entalpinin zamanla azaldığını söylüyor. O zaman bu da doğru. Ne oldu? bir ve üç doğru oldu. Cevap Ceyhan'da mevcut. Koordinat sisteminde eksiye doğru gitmek lütfen kafanızı karıştırmasın. Hemen kendinize bir grafik çizin. Eksi seksen dört yetmişten eksi bin beş yüz on ikiye inmiş. Girenlerin enerjisi daha düşük. Zaten dışarıya enerji vermiş yapısından. Lütfen bu şekilde düşünün.
Ee, buna göre aşağıdakilerden hangisinin entalpi adı yanlış verilmiştir diyor. Hemen bir bakalım. E, açıklamada demiş ki gerçekleşen olayın cinsine göre entalpi değişimleri farklı isimler alırlar. Bir, e, hidrojenle oksijen tepkimeye girmiş, su meydana gelmiş. Yanma tepkimesi. Aynı zamanda elementlerinden meydana geldiğinden oluşum entalpisi de denir. Yanma da oksijenle e, reaksiyona girildiğinden dolayı her ikisi de denebilirdi. Doğru. E, katı haldeki su sıvı haldeki suya dönüşmüş. O zaman erime entalpisi. Doğru. E, bir asitle bir baz reaksiyona girmiş. Reaksiyon sonucu e, sulu çözelti, tuzun sulu çözeltisi meydana gelmiş ve su meydana gelmiş. Yani asit baz reaksiyonu aynı zamanda su oluştuğu için nötralleşme reaksiyonu. O zaman bu entalpi nötralleşme entalpisi olarak da belirtilir. E, katı glikoz yani şeker su içerisinde çözeltiye alınmış arkadaşlar. O zaman ne oldu? Çözünme entalpisi oldu. Bu da doğru. E, gümüş iyonu, e, gümüş katyonu klor anyonuyla reaksiyon sonucu gümüş klorür katısını meydana getirmiş. Aslında iyonlardan çökelek oluşmuş. Yani aslında burada çözünme çökelme mevcut arkadaşlar. O zaman oluşum entalpisi diyemem. Elementlerinden meydana gelmesi lazım maddenin oluşum entalpisinden bahsedebilmem için. Burada ise iyonlardan çökelek meydana geliyor. Katıya dönüşüm meydana geliyor. Oluşum entalpisi olarak adlandırılamaz. O zaman cevap Edirne'de mevcut. Devam edelim. Ee, yukarıda verilen tepkimeye göre aynı koşullarda gerçekleşen bu tepkimenin delta H'ı kaç kilojül bölü moldür diyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Aslında sizden verilenin üzerinde oynama yaparak isteneni oluşturmanızı istiyor. Ne yapmamız gerekiyor burada? Arkadaşlar istenen tepkimeye bir bakınız lütfen. Ee, istenen tepkimede karbondioksit ürünlerde, bana verilen tepkimede karbondioksit girenlerde. O zaman bir ters çevirmemiz gerekiyor sanki. Hadi hemen ters çevirelim. Ee, karbon monoksiti bu tarafa attık. Diğerlerini girenlere aldık. Katı artı O iki ve karbondioksit ürünlerde. Hatırlıyorsanız tepkime ters çevrilirse delta H'ın e, işareti değişiyordu. Pozitifse negatif, negatifse pozitif oluyordu. Burada pozitif. O zaman yeni delta H'ımız negatif. Eksi üç yüz doksan kilojül bölü mol. Peki hala istenene ulaşamadık. Çünkü burada katsayı var. iki olacak. O zaman buradaki katsayıları iki ile çarpmamız gerekecek. Çarp iki ile unutmayınız. Tepkimeye ne değişiklik yapıyorsanız delta H'ı da onu yapmanız lazım. Tepkimeyi iki ile çarpıyorsanız entalpiyi de iki ile çarpacaksınız. Ne oldu? iki karbon katısı artı iki oksijen gazı. Reaksiyon sonucu iki karbondioksit gazı. O zaman iki ile çarpıyorum. Artık delta H eşittir. yedi, eksi yedi yüz seksen kilojül bölü mol olmak zorunda. İstenene ulaştım mı? Kesinlikle ulaştım. O zaman entalpi değerim de eksi yedi yüz seksen ile cevap Ceyhan'da mevcut.
Reaksiyonlar vermiş arkadaşlar. Olduğuna göre verilen reaksiyonun entalpisi kaç kilojül bölü moldür diyor arkadaşlar. Bölü mol de diyebilir, mol eksi bir de diyebilir. Aynı şey biliyorsunuz zaten. Şimdi burada yapmam gereken ne? Bana teker teker elemanların entalpi değerlerini vermiş. Bundan tepkimenin entalpi değerini oluşturmamı istemiş. Ne yapıyorduk biz? Ürünlerin toplamı eksi girenlerin toplamı. Neydi? Delta H eşittir delta H ürünler eksi delta H girenler. Niye delta H ürünler? Çünkü del, e, ürünlerde birden fazla var. Bunu H girenler de diyebilirdim. Çünkü biliyorsunuz ki elementer halde ise entalpisi sıfırdır. Eksi C altı H on iki diyeceğiz. Hadi bakalım. Delta H eşittir. Ürünlerde kimler var? Karbondioksit katsayı neyse e, entalpisi de o katsayıyla çarpılır arkadaşlar. O zaman karbondioksit eksi üç yüz doksan üç e, kaçla çarpacağız? altı ile. altı çarpı eksi üç yüz doksan üç buçuk diyoruz. Bu birincisi. Artı diğeri su. Suyun da eksi iki yüz seksen beş altı ile çarpacağız. altı çarpı eksi iki yüz seksen beş virgül sekiz. Ürünler tamamlandı. Eksi girenler demem gerekiyor. Girenlerde zaten sadece bu var. Çünkü oksijen elementer halde entalpisi sıfır. C altı H on iki katsayısı da yok. Eksi eksi yüz elli altı diyeceğiz. Yani artı yüz elli altı virgül dört diyebiliriz. İşlem bu kadar. Şimdi yapalım. İşlemler sonucunu yazalım. altı çarpı eksi üç yüz doksan üç buçuk. E, altı kere beş otuz. Tabii eksi. Eksi iki bin üç yüz altmış bir oldu arkadaşlar. E, artı dedik. Şimdi altı çarpı eksi iki yüz seksen beş virgül sekiz, sekiz, kırk sekiz, dört oldu. Tabii bu değer eksi olacak arkadaşlar. Eksi, eksi. İfadeler tamam. Artı yüz elli altı virgül dört olacak. Eşittir diyelim. dört bin yetmiş beş virgül sekiz artı yüz elli altı virgül dört eşittir. Eksi, tabii üç ile başlayacak kesin ama tamamdır. Eksi üç bin dokuz yüz on dokuz virgül dört neydi? Kilojül bölü mol çıkıyor arkadaşlar. Hepsi, e, tepkime sonucu eksi çıktığına göre demek ki tepkimiz egzotermik bir tepkimeymiş arkadaşlar. Yani C altı H on iki maddemiz yandığında çıkan e, dışarıya enerji açığa çıkıyormuş. Tabii ki bir yanma reaksiyonu olduğuna göre. Kaç kilojül demişti? Eksi cevabımız Denizli'de mevcutmuş. Bu tarz sorular ne yazık ki bu tarz sayılarla geliyor arkadaşlar. Çok basit e, çarpma, bölme, toplama işlemleri ama e, basamaklar arttığı için bazen hataya sebep olabiliyor bu. Lütfen dikkatlice çarpın sayıları. E, işle, işlem sonucunu rahatlıkla doğru bulunuz.
Devam edelim. Tepkimesine göre üç nokta iki gram C H dört gazının tepkimesinden yirmi kilojül ısı açığa çıkıyor. Aslında sorunun ilk kısmını burada vermiş bile. Buna göre e, C L C yani klor klor bağının enerjisi kaç kilojüldür diyor. C H dördün on altı gram bölü mol olduğunu söylemiş. Şimdi e, arkadaşlar bağ enerjilerinde diğer tüm entalpilerde hatırlarsanız ürünler eksi girenler yapıyorduk. Ama bağ enerjilerinde girenler eksi ürünler yapmamız gerekiyor. Bunu unutmayın. bir. O zaman delta H eşittir delta H girenler eksi delta H ürünler. Bunu unutmuyoruz. İkincisi, bana burada bir mol C H dörtten bahsetmemiş. Bu bir mol tepkime, bir mol C H dördün ee, tepkimesi. Ama bana üç nokta iki gram C H dört demiş. Toplamda bir mol C H dört on altı grammış. O zaman N C H dört eşittir M bölü M A. M üç nokta iki gram, M A on altı. İki katının onda biri o zaman sıfır virgül iki mol imiş. sıfır virgül iki mol C H dört tepkimeye girdiğinde yirmi kilojül ısı açığa çıkıyormuş. sıfır virgül iki molde yirmi kilojül ısı açığa çıktığına göre bir molde kaç kilojül ısı açığa çıkar arkadaşlar? beş katı. O zaman bunun da beş katı. Yani entalpi değerinin, şu arkadaşın entalpi değerinin yüz olduğu açığa çıktı. Kilojül mü? Kilojül bölü mol. Ama nasıl yüz? Açığa çıkar dediğine göre ısı çıkıyor. Yani egzotermik, yani eksi yüz kilojül bölü mol. O zaman bu arkadaş açığa çıktı. Şimdi e, ben delta H'ı girenler eksi ürünler olarak buluyordum ya her bir bağı açarak. Sıra oraya geldi o zaman. Şimdi bu bağları açarsam C H dörtte hatırlayın lütfen. E, buraya yazarsak ne olacak? Şöyle yazalım. C H dörtte karbon, hidrojen, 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 hidrojen. Klorla tepkimeye sokuluyor C L iki ile. O zaman böyle. Ve sonunda ne oluyor? C H üç C L oluyor. O zaman C H üç, üç tane H ve C L. Ve reaksiyon sonunda bir de H C L açığa çıkıyor. İşte size bağların açık halde olduğu hali yazdım. Şimdi ne yapacağız? C H bağından kaç tane var? dört tane var. O zaman dört tane C H bağı artı bir tane C L C L bağı. Zaten bana soruda ne diyor? C L C L bağının enerjisi kaç kilojüldür diyor. Verilenlerde o yok çünkü. Biz buna X diyelim mi? X. Girenler tamam. Eksi ürünler demiştik arkadaşlar. Ürünlerde bir C H, iki C H, üç C H. üç tane C H bağı var. Artı bir tane de H C L bağı var.
İşte bu eksi yüz kilojüle eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. dört tane C H. C H bağı kaçmış? dört yüz on altı. O zaman dört çarpı dört yüz on altı artı X. Eksi üç tane C H bağı. O da dört yüz on altı değil miydi? üç çarpı dört yüz on altı artı H C L bağı. Şey özür dilerim. Bir tane C C L bağı var burada. C C L bağı onu unuttuk. Artı C C L bağı. Aman ha. üç yüz yirmi altı yapıyor arkadaşlar. üç yüz yirmi altı. Artı şimdi H C L bağına geldik. Hidrojenle klor bağı da dört yüz otuz ikiymiş. dört yüz otuz iki eşittir. Eksi yüz olmak zorunda. Size bir şey söyleyeyim. Şimdi dört tane dört yüz on altıdan üç tane dört yüz on altı çıkartacağız. Doğru mu? O zaman bir tane dört yüz on altı kalır. Hop hop. dört yüz on altı artı x. Eksi üç yüz yirmi altı eksi dört yüz otuz iki. Şurayı bir toplayalım mı? altı, iki, sekiz, üç, iki, beş, dört, üç, yedi. Alın size yedi yüz elli sekiz. Eksi yedi yüz elli sekiz eşittir. Eksi yüz mü? Hadi bunu da bu tarafa atalım. dört yüz on altı artı x eşittir. E, yedi yüz elli sekiz eksi yüz. O da altı yüz elli sekiz yapar. O zaman dört yüz on altı ile neyi toparsak, toplarsak altı yüz elli sekiz yapıyormuş. X eşittir sekiz eksi altı iki. E, hatta hadi şurayı tam yazalım. altı yüz elli sekiz eksi dört yüz on altı eşittir. sekiz eksi altı iki, beş eksi bir dört, altı eksi dört iki. iki yüz kırk iki kilojülmüş arkadaşlar. X dediğimiz C L, C L yani klor klor bağı. Neredeymiş o? iki yüz kırk iki alın size Bursa'da mevcut. Yaptığımızı şöyle tekrar gösterelim. İlk önce denklemi açtık arkadaşlar bağlar olarak. Sonra bağların sayılarını yazdık şuraya. Şurada üç tane C H bağı, bir tane C C L bağı, bir tane de H C L bağıydı. Toplamını bulduk madde miktarından. sıfır virgül iki molde yirmi kilojül açığa çıkıyorsa bir molde yüz kilojül açığa çıkardır. O zaman açığa çıkıyor dediğine göre eksi yüz dedik. Sonra bağları topladık. Girenler eksi ürünlerden işlemi yaptık ve C, C L, C L yani klor klor bağının iki yüz kırk iki kilojül olduğunu bulduk. Cevabımız Bursa'da mevcut idi. Aşağıda verilen, e, aşağıda bazı tepkimelerin entalpi değerleri verilmiştir diyor. E, buna göre tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojüldür diyor. Arkadaşlar tam bir verilen istenen sorusu aslında. Verilen tepkimelerden istenen tepkimeyi elde etmem gerekiyor. Yapılan değişiklikleri entalpilere de uygulamam gerekiyor. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi birinci tepkimede diyor ki e, N H üç ürünlerde. İstenende ne var? N H üç girenlerde. Bir kere ters çevirmem gerekiyor mu? Kesinlikle. Ters çevir iki N H üç. Gazları vesaireleri yazmayacağım şimdi arkadaşlar. Ee, N iki artı üç tane H iki. Ben bu arkadaşı ters çevirdiğim artık için artık eksi doksan iki değil artı doksan iki.
Artı doksan iki. Bu arkadaş gitti. Peki iki N H üç girenlerde, dört N H üç girenlerde. O zaman bu arkadaşı bir de iki ile çarpmam gerekiyor. Hadi çarpalım. İstenenleri de e, oluşturduklarımızı da şuraya yazalım. iki ile çarptık. dört N H üç. iki ile çarptık. iki N iki. iki ile çarptık. altı H iki. Burası tamam oldu arkadaşlar. Artık entalpiyi de yapalım. iki ile çarptığımız için bu entalpiyi de iki ile çarpalım. Artı yüz seksen dört. Hemen elde ettiklerimizi yazalım. Birincisinin entalpisi artı yüz seksen dört kilojül. Devam. İkincisinde N O iki ürünlerde, N O iki ürünlerde yeri sıkıntısız. Ters çevirmeme gerek yok. Ama bir tane N O iki var ürünlerde, dört tane N O iki var ürünlerde. O zaman bizim bu arkadaşı dört ile çarpmamız gerekiyor. Hadi yapalım bakalım. dört ile çarparsak iki N iki artı e, bu arkadaşı dört ile çarptık. dört O iki ve reaksiyon sonucu dört N O iki. Yerini değiştirmedik. Artı otuz üç diye kalır ama dört ile çarpacağız. otuz üç çarpı dört. Şöyle yapalım. dört kere üç on iki, dört kere üç on iki, on üç. yüz, e, şu da kilojüldü. Bu da kilojül. yüz otuz iki kilojül. İkincisinin entalpisi. Bu da arkadaşlar pozitif. Hemen karıştırmayalım diye yazdık. Ve üçüncüsü e, H iki O ürünlerde. Benim istenen grubumda da H iki O ürünlerde. O zaman yer değiştirmeme gerek yok. Ama bir tane H iki O var ürünlerde, altı tane H iki O var ürünlerde. O zaman altı ile çarpmamız gerekiyor. Çarpalım bakalım. altı H iki artı altı çarpı bir bölü ikiden üç O iki ve altı H iki O. Tepkime tamam. Entalpiye de yapmam gerekiyor aynısını. altı ile çarpmam gerekiyor. O zaman eksi iki yüz seksen altı çarpı altı demem gerekiyor. Neymiş bu? altı kere altı otuz altı. altı kere sekiz kırk sekiz elli bir beş. altı kere on iki on iki on yedi. Eksi bin yedi yüz on altı kilojülmüş üçüncüsünün entalpisi de. Şimdi Hess yasasına göre tepkimeleri topluyorsanız entalpilerini de toplamanız gerekiyor. İlk önce tepkimeyi bir toplayalım bakalım istenen elde edilmiş mi? Hadi bakalım. Ee, dört tane kapatalım. dört tane N H üç var. Ee, burada girenler şey özür dilerim. Ürünlerde iki N iki var. Girenlerde iki N iki var. Birbirini götürür. Ürünlerde altı H iki var. Girenlerde altı H iki var. Birbirini götürdü. Kalanlardan benzeyenler yok. Birbirini götürecek olan o zaman sonuca gelelim. dört N H üç. dört N H üç artı dört O iki üç O iki yedi O iki. Bunlar da yazıldı. dört tane N O iki artı altı tane H iki O. Bunlar da yazıldı. Tepkimede yazılmayan bir şey kalmadı. dört N H üç, yedi O iki, ürünlerde dört N O iki, altı H iki O. Süper. Ben isteneni elde edebilmişim. Sıra entalpiye geldi. Tepkimeleri topluyorsak entalpileri de topluyoruz o zaman. Hadi gelin entalpileri toplayalım.
yüz seksen dört artı yüz seksen dört artı yüz otuz iki. İkisini topla. dört, iki, altı, üç, sekiz, on bir elde var bir, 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 iki, bir daha üç. üç yüz on altı kilojül yaptı pozitif. üç yüz on altı, bin yedi yüz on altı, bir eksi bir artı. O zaman eksi bin yedi yüz on altı artı üç yüz on altı. Bu da eşittir eksi bin dört yüz kilojül. Arkadaşlar entalpi değeri eksi bin dört yüz kilojülmüş. O da cevapta Adana'da mevcut. Yapmamız gerekenleri sıra sıra tekrar edecek olursak ilk önce verilenlere bakıyorum, istenene bakıyorum. Verilenlerdeki adımları istenene benzetmeye çalışıyorum. Bu sırada tepkimeye ne değişiklik yaptıysam, ters çevirdiysem entalpinin de işaretini ters çeviriyorum. Tepkimeye herhangi bir katsayıyla çarptıysam entalpiyi de o katsayıyla çarpıyorum. Hazırlıyorum, yerlerine yazıyorum. Entalpilerin değerlerini de yazıyorum. Sonra tepkimeleri sıra sıra topluyorum. İsteneni elde edebildiysem sıra geliyor entalpileri toplamaya. Topladıktan sonra bulduğum sonuç elde ettiğim ent-, tepkimenin entalpi sonucudur arkadaşlar. O da eksi bin dört yüz kilojül oluyor. E, böylece soru çözümünü bitirmiş olduk arkadaşlar. İnşallah güzel bir kılavuz, e, soru çözümü videosu olmuştur sizler için. İyi çalışmalar.